Bizim için Avrupa Birliği bitmiştir. Avrupa Birliği ile doğmadık, Avrupa Birliği ile de ölmeyiz. Avrupa Birliği ile var olmadık, Avrupa Birliği'siz de yolda kalmayız. 60 yıl kaybettik, bir 60 yıl daha kaybedemeyiz, onun bunun ağzına bakamayız. Ülkemizi yargılayan, sinirlerimizi geren, milli şerefimizi diz uzatan bir birlik yapısının isteseler de artık içinde olamayız, olmamalıyız. Kutup yıldızı gibi parlayan Türk kuşağı hem bölgemizde hem de dünyaya barış, huzur ve istikrar vaat etmektedir. Artık sahada ve masada sözü geçen, sözü dinlenen, ne diyeceğe merak uyandıran bir Türkiye gerçeği vardır ve gün geçtikçe bu yalın gerçek kökleşmektedir. Ancak Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz bugüne kadar bir türlü istikrar kazanamamış, karşılıklı hak ve çıkarlara saygı esasına dayalı bir seyir izleyememiştir. Ankara Antlaşması'nın imzalandığı 12 Eylül 1963 yılından bu tarafa, yani tam 60 yıldır bir aldatma ve oyalama süreci devamlı canlılığını korumuştur. Bu tek yanlı, peşin hükümlü, dışlayıcı, dayatmacı, hakkaniyetten uzak, ötekileştiren, ölümü gösterip sıtmaya razı etmeye yarayan, irademizi ve milli hassasiyetimizi, haysiyetimizi zedeleyen Avrupa Birliği süreci artık taşınması ve tahammülü imkansız hale gelen zelil bir hamuleye dönüşmüştür. 13 Eylül 2023 tarihinde Avrupa Parlamentosu'nda kabul edilen Türkiye raporunda mevcut şartlarda Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne katılım sürecinin yeniden başlatılamayacağı belirtilmiştir. Brüksel oradaysa Ankara buradadır. Katılım sürecine artık kim katlıyor diyorsa katılsın. Hepsi onların olsun. Sabah akşam katılım çetelesi tutsunlar. Katılımlarını da müzakerelerini de bastırsınlar, başlarına kıstırsınlar. Dişlerine biz Türkiye Cumhuriyetiyiz, biz Türk milletiyiz. Sözünü ettiğim raporda Türkiye ile tam üyelik yerine stratejik ortaklık önerisi de gündeme getirilmiştir. Akıllarınca bizi avutarak bağımlılığın yörüngesinde tutmayı istiyorlar. Ankara'da bulunmadığımızı Brüksel'de kapı önlerinde arayalım diyor istiyorlar.
Hatırlayacağı üzere 3 Ekim 2005 tarihinde Lüksemburg'da yapılan konferans ile Türkiye resmen Avrupa Birliği'ne katılım müzakerelerine başlamıştı. Yine aynı gün Türkiye için müzakere çerçevesi belgesi imzalanmıştı, yayınlanmıştı. Böylece Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki gelgitli ilişki çok önemli bir dönüm noktasını aşarak yeni bir sürece girmişti. Katılım müzakerelerine şu ana kadar 16 fasıl müzakerelere açılmış, bir tanesi de geçici olarak kapatılmıştı. Bazı üye ülkelerin siyasi blokajları ve Kıbrıs sorunu müzakere sürecini rehin almıştı. 2006-2010 yılları arasında 13 fasıl müzakereye açılmışken, açılmayan fasılların büyük bir bölümü üye ülkelerin siyasi dirençlerine takıldığı için 2010-2013 döneminde yalnızca bir fasıl müzakereye açılabilmişti. Hatta 17 Mayıs 2012 tarihinde Türkiye ve Avrupa Komisyonu arasında pozitif gündem başlatılmış, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri açısından bazı önemli konulardaki işbirliği mekanizmalarının güçlendirilmesi hedeflenmişti. 15 Temmuz 2016 tarihindeki FETÖ darbe girişimi sonrasında Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye karşı sergilediği dayanışma eksikliği, terörle mücadelemize şaşı ve soğuk bakışı ilişkileri olumsuz etkilemişti. Ne yapılırsa yapılsın, Türkiye-Avrupa Birliği arasındaki güven bunalımı, Brüksel merkezli subjektif yargılar aşılamamıştır. Türkiye'ye 3. sınıf ülke muamelesi yapılması, her seferinde açılmayan, açılsa da bir türlü kapanmayan fasılalarla müzakerelerin yıpratıcı ve yorucu seyri milli gururumuzu defalarca incitmiştir. Türkiye ile Avrupa Birliği arasında karşılıklı güvenin yeniden baştan inşası için düzenlenen 26 Mart 2018 tarihli Varna zirvesinden de bir sonuç alınamamıştır. Avrupa Birliği, Rumların ve Yunan tezlerinin ambargosu altında Türkiye'nin tarihi haklarından ve egemenlik çıkarlarından vazgeçmesi için sürekli yeni engeller çıkarmıştır. Türkiye'nin tarihine, milli ve manevi değerlerine sırt dönmesi, yani varlığını kesin olarak reddetmesini projelendirenler, müzakere havucuyla tek yanlı bağımlılığı sürekli hale getirmek için uğraşmışlardır.
Yalnızca Rum ve Yunan komplosu değil, geri planda Amerika Birleşik Devletleri'nin, Almanya'nın ve Fransa'nın bulunduğu potansiyel blok Türkiye'nin birliğe girişini yapay bahanelerle devamlı kundaklamış ve kösteklemiştir. 2019 yılının ikinci yarısında Rum yönetiminin ve Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de ülkemizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin meşru hakları hilafına giriştikleri hidrokarbon sondaj faaliyetlerine verdiğimiz tepki sonrası Avrupa Birliği'nin birlik dayanışması adı altında ülkemize karşı aldığı kararlar tam bir çifte standart olarak tarihe geçmişti. Ardından Suriye'nin kuzeyindeki PKK-YPG yuvalanmasına karşı <clears throat> meşru mücadelemize yönelik Avrupa Birliği'nin temelsiz suçlamaları üyelik müzakerelerini baltalamıştı. Açıkça söylemek isterim ki Avrupa Birliği'nin <clears throat> Türkiye'yi üye olarak kabul etme niyeti, böyle bir hedefi, samimi ve dürüst bir çizgisi, tutarlı, objektif ve ahlaki bir bakışı yoktur, hiç de olmamıştır. Türkiye bir yol ayrımına, tarihin ve milletin çağrısına riayet ederek bir karar vermenin eşiğine gelmiştir. Gerçekten vakit Türkiye vaktidir. Vakit Brüksel macerasına son vermenin vaktidir. Egemenliğimizin Brüksel'e, sahte yeryüzü cennetine devri diye bir şey söz konusu olamayacaktır. Avrupa Birliği madem bizi istemiyor, madem 40 dereden su getiriyor, madem gözümüzün üstünde kaşınız var diyor, o halde biz de onların dünden istemediğimizi üyelik serüveninin bir an evvel noktalanması hususunda parti görüşümüzü aziz milletimizle paylaşıyoruz. Avrupa Birliği'nin kirli, kindar ve tarihi hesaplarla ihata edilmiş <clears throat> bizim için Avrupa Birliği bitmiştir. Avrupa Birliği ile doğmadık, Avrupa Birliği ile de ölmeyiz. Avrupa Birliği ile var olmadık, Avrupa Birliği'siz de yolda kalmayız. 60 yıl kaybettik, bir 60 yıl daha kaybedemeyiz, onun bunun ağzına bakamayız. Ülkemizi yargılayan, sinirlerimizi geren, milli şerefimizi düz ulatan bir birlik yapısının isteseler de artık içinde olamayız, olmamalıyız.